Hey Siri, babaannemden gelen son mesajı oku.
Şöyle dedi: benim yalancı evladım, hani anneni babanı evden gönderecektin, ben de eve erkek atacaktım, bir geldim baban evde başka bir kızla birlikte, mecbur ben de yanımdaki adamı tesisatçı olarak tanıttım. Yanıtlamak istiyor musun?
E ben evet yanıtlamak istiyorum.
Ne söylemek istiyorsun?
Ben size otel ayarladım. Senin evde ne işin var?
Dedecikten gelen son mesajı oku.
Dedecikten yeni mesajların var. Dedecik şöyle dedi: oğlum bırak şu YouTube'a video çekme işlerini, yok pantolon indirime girmiş linke tıklayın, yok ev ürünlerinde büyük kampanya varmış, bunlar boş işler. Millet kolay yoldan para kazanıyor, şu bizim Sivas'taki arsayı satıp Bitcoin'e yatırsak mı sence? Yanıtlamak istiyor musun?
Dede, Bitcoin düşecek. Ben sana diyorum ki başka işler yapalım. Bir tane kumar sitesi açalım. Ukrayna'ya kaçalım. Ben daha büyük pe- balığın peşindeyim. Sen bana ne diyorsun ya? Gönder.
Burak'tan gelen son mesajı oku.
Burak'tan yeni mesajların var. Burak şöyle dedi: Mert, başım çok büyük bir dertte. Kız arkadaşımın kedisi rahatsızlanmıştı, o çalışıyor diye veterinere götürdüm. Veteriner bu kediyi kurtarmak çok zor olur dedi. Ben de veterinerde aynı cins kediyle sahibinin haberi olmadan değiştirdim. İşin kötü tarafı değiştirdiğim kedi pisuvara işiyor, kız arkadaşım soruyor şimdi bu kedi beni neden tanımıyor, ne diyeyim sence? Yanıtlamak istiyor musun?
Evet. Kanka, veterinerin o eğitimi verdiğini söyle ona. Ee, sen önce yalan inan <laughs> sen önce yalan inanmazsan kimse inanmaz. <laughs> Ya önce dediğim gibi kendisi yalanına inanmalı değil mi? Değil mi?
Annecimden gelen son mesajı oku.
Anneciğim şöyle dedi: oğlum sen nasıl bir hata yaptığının farkında mısın? Gelin getirdiğin kadın sürekli kusuyordu, ben de alıp hastaneye götürdüm, meğerse eski sevgilisinden hamileymiş. Bir de her şeyini onun üstüne yapmışsın, nasıl ayrılıyorsan bir an önce ayrıl bu kadından. elli yıllık hayatımda ben böyle bir şey duymadım. Baban duydu, rahatsızlandı, hastaneye götürüyoruz, hepimizin sağlığını bozdun. Yanıtlamak istiyor musun?
Evet.
Ne söylemek istiyorsun?
Anne, ben böyle bir şey olacağını nereden bileyim? Babam hangi hastanede? Geliyorum hemen.
Hey Siri, Burak'tan gelen son mesajı oku.
Lütfen beni şimdi dinle, biz çok iyi bir arkadaşız. Ama sana çok önemli bir şey söylemem lazım, lütfen beni engelleme, kız arkadaşınla ilişki yaşıyoruz, sana söyleyecektik ama söyleyemedik. İki ay sonra nikah için gün aldık. Yanıtlamak istiyor musun?
Çok pardon. Biz aslında kamera şakası yapıyorduk. <laughs> E, YouTube The Boss kanalı kamera şurada. <laughs> Vallahi.
Babaannesine mesaj.
Ee, siz uçuş nereye bu arada? Antalya. Bugün herkes Antalya. Antalya. Eylül Hanım.
Biz aslında bir kamera şakası yapıyorduk da kameramız da hemen şuradaydı, arkadaştaydı. <laughs> İnsanların yanına gidip e, Siri'den gelen mesajları sesli, sesli bir şekilde dinliyoruz. İnsanlar ne tepki verecek onu ölçüyoruz. E, iyi uçuşlarınız olsun efendim.
Antalya güzel.
Antalya'ya biz de yakın zamanda gelmeyi çok isteriz. Mert ama gelmek istemiyor. Bütün eski sevgilileri orada çünkü.
Yok, benim Antalya'dan çok çektim.
Antalya'ya karşı birazcık duvar örme şeyinde.
Siri'den gelen mesajları yüksek sesli dinleme şakası yapıyorduk. Çok teşekkürler tepkiniz için. YouTube The Boss kanalı. <laughs> Çok teşekkürler.